İlk önce kendimi tanıtayım. Benim adım Mete. Tontiş kardeşlerin ikinci korucusu veya birinciyim. Ama koruculardan biriyim.
Mete ne yapıyorsun ya?
Direkt girdim. Özür dilerim. Benim adım da Doğukan. Tontiş kardeşlik kurucularından biriyim. Şu an ekip böyle başladı. Acaba kimler gelecek? Mete, kurduğumuz grubu
İptal mi etsek ya?
Niye? Ne oldu Doğukan?
Ne olacak? Kimse girmiyor ya. Ben artık dayanamıyorum. Grubu iptal edelim.
Olur mu öyle şey? Hayır. Bu grup asla iptal olmayacak. Görürsün. iki üç yıl sonra veya bir yıl sonra herkes bu gruba girmek isteyecek. Çınar bile, Demir bile. Doğukan, hani benim diyeceğim sözü?